Size Wanda Nara'nın kim olduğunu değil, yıllık yedi milyon euro maaş alan Icardi'den nasıl daha fazla kazanabildiğini anlatacağım. Wanda Nara'yı çekici bulup bulmamak size kalmış ama sahip olduğu servet oldukça ilgi çekici. Eski avukatı De Alessandro onun hakkında o kadın bir para kazanma makinesi demişti. Wanda ufak çaplı imparatorluğunu nasıl kurdu? Aylık cebine ne kadar para giriyor birlikte bakalım. Arjantinliler onu ilk olarak iki bin altı yılında Buenos Aires'teki bir otelde seks partisinde yakalandığında tanıdı. Onu ünlü yapan ise partiye Diego Maradona'nın partneri olarak katılmış olmasıydı. Ardından televizyon ekranında boy gösterdi. Diziler, yarışma programları, reklam filmleri, uluslararası üne kavuşması ise iki bin sekiz yılında futbolcu Maxi Lopez'le evlenmesiyle birlikte gerçekleşti. Bu evliliğin ardından otuz beş yaşındaki modelin televizyon kariyeri iyiden iyiye çıkışa geçti. iki bin on birde Bailando adlı dans yarışmasına teklif aldı ve performansıyla büyük ilgi topladı. Yarışmadan kazandığı yüz elli bin dolarsa olay oldu. Ondan daha iyi derece yapan yarışmacıların Wanda'dan daha az kazanması iddiaları da beraberinde getirdi. Yarışmacılardan biri Wanda'nın programın sunucusu olan ve daha sonra Arjantin Futbol Ligi Başkanlığı yapacak olan Marcelo Tinelli ile ilişkisi olduğunu iddia etti. Bu iddia Wanda ile Maxi Lopez'in arasını açtı. Evlilik ikilinin defalarca birbirini aldatmasıyla sonlanacaktı. iki bin on üç yılında Maxi Lopez'le olan evliliğini karşılıklı ihanet iddiaları ile birlikte sonlandıran Wanda Nara birkaç hafta geçmeden Icardi ile ilişkiye başlayınca olanlar oldu. Icardi bir sezon birlikte Sampdoria forması giydiği arkadaşı Maxi Lopez'i sırtından bıçaklamıştı. Yaşananları nasıl olsa herkes biliyor. Biz gelelim Wanda Nara'nın yatırımlarına ve banka hesabına. Wanda Nara, Maxi Lopez'den olan üç erkek çocuğu için eski kocasından aylık on iki bin beş yüz dolar almaya devam ediyor. Boşanma anlaşmasına göre Wanda iki bin otuz bir yılına kadar bu parayı almaya devam edecek. Wanda, Icardi ile hayatını birleştirdikten sonra Arjantinli golcünün menajerliğini üstlendi. iki bin on altı yılında Inter'in Icardi'ye önerdiği beş yıllık kontrat karısına ise tam üç milyon dolarlık kazanç getirdi. Eylül iki bin on sekizde Wanda İtalyan televizyonunda Tiki Taka adlı futbol programının sunuculuğuna başladı. İki sezonluk sunuculuk kendisine tam dokuz yüz bin dolar kazandırdı. iki bin yirmi yılında Grande Fratello V I P adlı programda jürilik yapmaya başlayan Arjantinli model, İtalyan televizyonuyla tam bir milyon dolarlık anlaşma yaptı. Arjantinli modelin hali hazırda kendine ait üç markası var. Wanda Nara Kozmetik, Wanda Nara Swim ve Wanda Nara Sports. Bu üç markadan oluşan şirketin güncel cirosu ise aylık dört yüz kırk bin dolar. Wanda Nara en ciddi gelirlerinden birini ise on beş nokta üç milyon takipçili Instagram hesabından elde ediyor.
İki ay önce Arjantin'de katıldığı bir televizyon programında Nara, Instagram'dan aylık doksan bin dolara yakın reklam ücreti kazandığını açıklamıştı. Gelelim Wanda Nara'nın tam anlamıyla voleyi vurduğu o sözleşmeye. Mauro Icardi elli milyon euroluk bonservis ücretiyle Inter'den Paris Saint-Germain'e transfer olurken elbette menajeri Wanda Nara da kasasını dolduracaktı. İddialara göre Nara bu transferden tam altı nokta dört milyon dolarlık menajer komisyonu kopardı. Şu günlerde boşanma aşamasına gelen Wanda Nara, Mauro Icardi çiftinin bölüşmeye çalıştığı servet ise tam tamına altmış milyon dolar. Zaten ikilinin gelir kalemlerine bakıldığında bundan daha az bir servet kazanmış olma ihtimalleri düşük olurdu. Bu sezonu Galatasaray'da kiralık olarak geçiren Mauro Icardi'nin maaşı aylık beş yüz altmış üç bin euro. Wanda Nara'nın aylık geliri ise yaklaşık altı yüz on bin euro. Dünyanın en zengin takımı Paris Saint-Germain'in golcüsünden daha fazla kazanan Wanda Nara, eski avukatının o kadın bir para kazanma makinesi sözünü de doğruluyor.